Motto Futbol ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Kocaelispor ve Ankaragücü kritik bir mücadele karşı karşıya geliyor. İki takımın son durumunu, taktiksel beklentiler ve maçın olası senaryolarını sevgili Sezer Keser ile birlikte değerlendireceğiz. Sezer abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin.
İyiyim, ben de çok teşekkür ederim. Hemen hızlıca hatırlatmalarımızı yapıp daha sonra sohbetimize geçelim istersen.
Tabii.
Evet sevgili izleyenler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek ve görüşlerinizi yorumlarda yazarak bizimle iletişimde kalabilirsiniz. Ayrıca maçla ilgili görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi de yine yorumlarda bekliyor olacağız. Evet, Kocaelispor son üç maçında beraberlikle ayrıldı. Ee, Ankaragücü maçı öncesinde bu kırılmanın etkisini nasıl görüyorsun Sezer abi?
Öncelikle bizi izleyenlere saygılar, sevgiler. Aslında bizi beklenmedik bir şeydi. Ben e, İsmet Hoca'yı eleştirerek başlamıştım ilk geldiği e, maçlarda. Sonrasında e, doğru on bir ile oynadığını ve e, çok doğru motive olduğunu, takımı çok iyi konsantre ettiğini e, söylemiştim. Övmeye başlamıştım. E, arka, akabinde de üç tane dediğin gibi üst üste beraberlik var. E, yani bazı bölümlerinde oyunun sıkıntılar gördüm yine. Dün özellikle son oynanan Ümraniye maçında. E, ama bugün yine baktım Kocaeli sayfalarında yine motivasyon üzerine resmi sayfada paylaşımlar var. E, herhalde Türkiye'de bu anlamda ilkim ben Iğdır maçından sonra şampiyonluğu hayırlı olsun demiştim. E, biraz can sıkıcı oyunsal anlamda bazı bölümleri özellikle maçların ama e, yine de çok büyük avantajıyla yani fikrim hala değişmedi. Kocaelispor'un ben yine şampiyon bitireceğini düşünüyorum ligi. Çünkü arkasında istikrarlı bir takım olmaması da buna biraz etken. E, oyuncu değişiklikleriyle alakalı sıkıntılar gördüm yine. E, bir ara yine İsmet Hoca'yı bu anlamda eleştiriyordum. Konsantrasyon okey, motivasyon okey ama e, oyunsal anlamda artık İsmet Hoca'dan bir dokunuşlar bekliyoruz. Bu anlamda bence sıkıntılar var Kocaeli tarafından. Ankaragücü'nü bahsedeyim mi istiyorsan? Onunla da biraz bir kısa giriş yapayım.
Tabii tabii oraya da girelim.
Ee, Ankaragücü'nde ise belli bir sezon başından beri istikrarsızlık devam ediyor. Ee, buna bir de geçtiğimiz haftalarda alınan bir olağanüstü kongre kararı alınmıştı. Ama bugün araştırdım araştırdım herhangi bir tarihe ulaşamadım. Orada da bir belirsizlik var. E, tabii bu belirsizlikler içerisinde bir futbol kulübünde yani oyuncuları da e, sezon başından beri eleştiriyoruz tabii. Yani e, birçok oyuncu performansının çok altında oynuyor. E, bunun üzerine bir de böyle belirsiz bir süreç yaşanması oyuncuların motivasyonunu daha da düşürüyordur. Böyle iş, yani Ankaragücü'nün aslında bu sene öyle bir lig yaşıyoruz ki yani izleyenler de takip iyi takip edenler bu ligi e, anlayacaktır ne demek istediğimi. Yani geçtiğimiz hafta kaybedilen Adana maçını kazansa şu an kırk puanla başka bir şey konuşuyorduk Ankaragücü için. Ama e, çok sürpriz mi bence? Bana göre o programın çek- çekiminde de ben vardım. E, Adana mağlubiyeti yani şu an e, düşme hattına çok yakın bir Ankaragücü. Kazanılan son Malatya maçı var. E, bu seneki özel Malatya'nın durumundan dolayı çok şey yapmıyorum ama e, orada alınan üç puan da bir nefes oldu bence Ankaragücü'ne. Çünkü otuz dört puanla kalmıştı. E, Baktığımız zaman şu an düşme hattında otuz üç puan takımlar var. Çok yaklaşmıştı oraya. E, bu Malatya maçı onlar için bir nefes oldu. Ama e, çok zor bir rakiple. E, yani ligin şu an e, oynanması en zor. Yani ben teknik direktör olsam en son e, isteyeceğim takım olurdu Kocaelispor'la deplasmanda maç yapmak. İki camianın isminin büyüklüğü. E, bence yine çok büyük beklenti e, ve çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. İzleyicilerimiz belki hep benim bu söylemimden sıkılmış olabilirler ama e, iki camianın bana hissettirdiği bu. E, bir de oyun tarafını çok seven birisi olduğum için keyifli bir oyun ümit ediyorum ben. Bunun da potansiyeli var iki tarafta da e, oyuncularda bu potansiyel. Umarım bu potansiyellerin ortaya çıktığı ve taraftarın da böyle ilgi gösterdiği güzel bir atmosferde güzel bir maç olur diye düşünüyorum.
Peki Ankaragücü'nde Mustafa Dalcı'nın gelmesiyle ne değişti? Başkent ekibinin dalgalı e, performansı hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir soru. <laughs> İyi hazırlanmışsın bence. E, yani e, Mustafa Dalcı'yı da geldiğinde çok övmüştük. Biliyorsun bir haftalık kısa bir Sakarya macerası var. Tek maça çıktı. Bu ligin <laughs> şeyleri, enteresanlıklarından biri daha bu e, bence. O işte bu ligin de şeyi bu. <laughs> Yani bir e, Brezilya dizileri vardı benim çocukluğumda. Onun gibi her türlü atraksiyonu görebileceğiniz bir lig. E, her hafta farklı bir şey yaşıyoruz. Her hafta farklı bir takım, farklı bir e, yaptığı şeyle ön plana çıkıyor. Mustafa Hoca bence Adana Demirspor'da bir Süper Lig'de çalıştı biliyorsun ondan önce. E, evet çok kötü şartlarda oyuncu kadrosuna çok şey ilave eden e, ve transfer e, tahtası kapalı olan bir Adana Demir'e gidip orada e, mesaj veren, maçları e, zayıf kadrosuna rağmen rakiplerini zorlayan, maçın e, sonuna kadar oynamaya çalışan, mücadele eden bir Mustafa Dalcı gösterdi Adana Demirspor'da. Bu da benim hoşuma gitmişti. Hocayı formda görmüştüm. Fakat Mustafa Hoca da geldi, bakıyoruz Ankaragücü'nde dediğin gibi o istikrarı yakalayamadı. Bu camianın kaotik yapısından da kaynaklı bu sezonki. Yani özellikle yönetimle taraftarın arasındaki sezon sonunda, sezon başından beri bitmeyen e, çekişme. E, ben bu konuda da daha önce fikrimi söylemiştim ama e, istifa kararı bence çok geç alındı yönetim tarafından ve hala da belirsiz bir süreç var. Şimdi Mustafa Hoca da dese ki çıkıp ya bu istikrarsızlık benim oyunumu da etkiliyor dese geçerli bir bahane olabilir. Ama e, geldi artık, yapacak bir şey yok. Bir dokunuş görmek istiyoruz. Belli maçlarda bunu gösterdi. E, arkadaşlarım, öncelikle bizim moderatörümüz Can, e, editörümüz zaman zaman ona da takılıyor. Bandırmaspor dört sıfır yendiği maçtan sonra ben Çorum'da yenmişti Bandırmaspor dört sıfır. Bu maçların ölçü olması, olmamadı, olmaması gerektiğini söylemiştim. Hem Çorum tarafına hem Ankaragücü tarafına. E, ama bakıyoruz ki geldiğimiz hemen sonrasında Adanaspor mağlubiyeti yaşadı Bandırmaspor dört sıfır yendikten sonra. Acaba düzeliyor mu diye. Oysa ki bu Bandırmaspor'un o maçta oynadığı performansla alakalıydı. E, ben Mustafa Dalcı'nın da benim beklentimi karşılayan bir dokunuş göstermediğini düşünüyorum. Öyle bir takımla karşı karşıya ki e, yani buraya gelen teknik direktörler de muhtemelen sezon sonunda bunu anlatırlar. E, ne yapsanız motive olmayan bir oyuncu grubu var. Yani her hafta e, farklı bir şey deniyorsunuz, farklı bir kadroyla çıkıyorsunuz. Bu da tabii istikrar anlamında olumsuz bir şey ama baktığımız zaman e, Oyuncu grubu gerçekten yani çok eleştiriliyor taraftar tarafından. Ben bazen bu ölç- e, ölçünün fazla kaçırıldığını düşünüyorum. Fazla e, ağır eleştiriler olduğunu düşünüyorum ama gerçekten de e, ne, yani hangi maç olursa olsun, zorluk derecesi zor bir maç olsun, orada da motive olmayan bir oyuncular e, grubuyla karşı karşıyayız. Baktığınız zaman isim isim çok kaliteli oyuncular, kariyeri çok dolu dolu geçmiş oyuncular var. Sezon başında hatta bunu tartışıyorduk biz, Süper Lig kadrosu gibi kadrosu var Ankaragücü'nün diye. Hala ben e, oyuncu bazlı baktığımızda öyle diyor ama bu futbol bir takım oyunu. Hala maalesef istenilen seviyeye gelmedi. E, önümüzde on tane maç kaldı ve Ankaragücü'nün bence zor bir fikstürü var. E, dediğim gibi Adana maçı bence çok kritik bir maçtı. Adana maçını kazansaydı belki başka bir şey konuşuyorduk. Yani playoff olur mu? İşte belki ikinci, üçüncülük yarışı olabilir mi diye düşünüyor, konuşabilirdik. Ama şu an Adana maçı sonrasında e, artık baktığımız alt tarafa e, şu an yani üç maddeyle arasında dört puan olan bir Ankaragücü'nden bahsediyoruz. Çok ciddiye alınması gereken, e, çok iyi konsantre olması gereken, artık futbolcuların da ortaya karakter koyması gereken süreçler geldi. Mustafa Hoca'nın da bence hani oyun planı tabii ki çok önemli bir teknik direktör için ama önce takımı bu şey anlamında bir toparlaması lazım, motivasyon anlamında. Mustafa Hoca'nın bence bu tecrübesi var. Ee, Kocaeli maçı belki bunlardan biri olmayacaktır ama sonrasında Ankaragücü'nün Mustafa Dalcı'nın da dokunuşuyla toparlayacağını düşünüyorum bence.
Peki iki <clears throat> teknik adamdan nasıl bir oyun anlayışı göreceğiz?
Ee, şimdi İsmet Hoca'ya dediğim gibi İsmet Hoca'nın aslında on bir maçı oldu ee, bu maç öncesinde. altı galibiyet, dört beraberlik bir mağlubiyeti var. Ee, ben dediğim gibi ilk geldiği günlerde biraz savunma ağırlıklı oynattığı için eleştiriyordum e, İsmet Hoca'yı. Bazı tepkiler de aldım Kocaeli tarafından. Ee, sonrasında dediğim gibi düzelen bir oyun, doğru dokunuşlar. Özellikle e, oyuncuları çok iyi motive ettiği, takımın konsantresini çok yükseldiğini gördük. E zaten bir kaliteli bir takım. Bu takımı doğru motive ettiğinizde, doğru konsantre ettiğinizde zaten sonuç otomatikman ortaya çıkıyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. E, oyuna dokunuş yok hala. Ben İsmet Hoca'dan bunu göremiyorum. Yani bir taktiksel dokunuş görmek istiyor artık insanlar. Benim okuduğum eleştiriler de bu yönde. Benim eleştirilerim de bu yönde. Yani ön son oynanan Ümraniye maçında mesela e, belli sekanslar var. Kocaelispor'a hiç yakışmayan, yani otuzla kırk beş arası hemen penaltı atışı kaçırıldıktan sonraki süreç ve e, oyunun evet on kişi kaldı belki takım ama e, son on beş dakikası bence mesela e, kaleci Gökhan'ın ön plana çıktı. O konuda da ben çok eleştiriyordum. E, umarım beni e, neden Gökhan'ı savunduğumu anlamıştır Kocaeli taraftarı. Çok başarılı bir Gökhan performansı görüyoruz son maçlarda. E, acilen İsmet Hoca'nın bence oyuna artık bir dokunuş göstermesi gerekiyor. Çünkü Kocaeli tarzı bu tarz böyle e, futbol şehri takımlarında galibiyet bir süreden sonra yeterli olmayacaktır. Artık insanlar oyundan da tat almak isteyecektir. O sürece geldik. Bence yeterli maç sayısına da ulaştı. on bir bu Ankaragücü maçıyla on ikinci maça çıkacak. Ee, bazı eksiklikleri var ama e, Kocaelispor'un kadrosu bu lig için çok yeterli. Zaten dediğimiz gibi bence şampiyon oldular. Ama bundan sonraki maçlarında kalan on maçta e, Benzer sıkıntıları yaşamayıp bu yarışta e, başka takımları ortak etmemek adına İsmet Hoca'dan ben teknik, taktik dokunuşlar bekliyorum. Şu ana kadar çok o lezzeti almadım. Motivasyon konusunda gerçekten takımı e, tekrar e, yani şöyle örnek vereyim. E, iki kenar oyuncusu Mendes şu an sakat. E, Olcan, Marcao gibi oyuncuları e, savunma yaptırabilmesi bence oradaki en büyük başarılardan biriydi. Takım savunmasını birlikte çok iyi kompak halde yapan bir Kocaelispor görüyorduk. Ama e, sorun şurada. Bu biraz oyuncu tiplemeleriyle alakalı. Devre arası transfer edilen Samet, e, Samet'in bence oradaki yetersizliği de var. E, işte Cihat bu hafta gol attı ama oyun kurmadaki o geçişlerdeki sıkıntılar sürüyor bence. E, Pedrinho biraz geriye altı numaraya çekilip regista rolünde oynadı. Ama tek başına Pedrinho da burada bazen yetersiz kalıyor. Şimdi Mendes'in sakatlığı var iki üç haftadır. Bu hafta e, kulübe de sarı kart gördü. Zaten dört sarı kartı da doldurdu. <laughs> Enteresan bir şey o da. E, onun yokluğunda Rivas oynuyor. Yeni transfer. E, artık bu, bu hafta, ben bu haftadan sonra bazı teknik taktik dokunuşlar da bekliyorum İsmet Hoca'nın. Yoksa eleştirilerim devam edecek. E, yani gerçekten çünkü elinde çok fazla e, oyun planı yapabilecek oyuncu kadrosu da var bence. Yani bazı eksiklikler var. Özellikle sekiz numara pozisyonda Vukovic oraya kaydırdı. Ben e, buna da katılıyorum. Ümraniye maçındaki mesela elli dokuzuncu dakikada yapılan üç değişikliği ben anlamlandıramadım. Yani çünkü takım o ara o kadar e, istekli ve arzuluydu ki yani her an gol atacak gibi oynarken bir anda üç tane değişiklik yapıp oyunu durdurdu. Hemen bir dakika sonrasında yenilen kırmızı kart golü biraz geciktirdi. Evet, golü giren Cihat attı ama benim yine eleştirim devam edecek. O değişikliklerin, yani üç değişiklik yapılmasına da gerek yoktu. Çünkü çok akışkan, her an golü bulabilecek gibi bir Kocaeli takımı vardı gole. Yani gol belli ediyor kendini bazen maçta geleceği ki tıpkı Ümraniye'nin attığı goldeki gibi. Çünkü otuzdan sonra kırk beşe kadar inanılmaz e, atak devamlılığı yapan Ümraniye golü buldu en sonunda. Umut ediyorum bu maçta e, İsmet Hoca'nın böyle taktik teknik dokunuşlarını da görürüz. Motivasyon ve konsantrasyon e, dışında. Bu da Kocaelispor'un elindeki kadroyla daha da keyifli bir maç haline getirebilir bu dokunuşlar.
Bir de <clears throat> Sezer abi, Kocaelispor oyuncusu Marcao bir paylaşımda bulundu. E, paylaşımda hepiniz sorunun ben olduğumu düşünüyorsanız bensiz oynayın, yoruldum artık ifadeleri yer alıyordu. Senin düşüncelerin neler?
Ya bu, ben bunu sahada hissediyordum. Şimdi senden öğrendim bu açıklamayı. Girdiğimde çok baktım, araştırdım, böyle bir şey görmemiştim ama güzel bir katkı oldu benim için de. Ee, sanki futbola yeni başlamış gibi Marcao. Marcao çok kariyerli bir oyuncu. Yani ligimizde evet daha önce Karagümrük'te oynadı ama baktığınız zaman e, hep böyle e, çok para aldığı, Çin ligine giden, e, kariyerinde böyle çok enteresan gol rakamları olan bir oyuncu. Sanki futbola yeni başlamış gibi e, Sürekli böyle kendini göstermeye çalışan, her topu koşmaya çalışan, yani işte kenar oyuncuları önüne kaldığı zaman onların yerini kapatmaya çalışan. Ben izlerken şaşkınlıkla izliyorum Marcao'yu. Ee, ha, yıldız oyuncu yönetimi farklıdır Ceren. Evet, bu bir takım oyunudur ama Marcao yıldız oyuncudur bu ligde. Ki zaten e, daha önce yaptığımız programlarda da sevgili Can da söylemişti. Belki e, tarihinde ilk defa bir oyuncuya birinci ligde imza e, şeyi yapıldı, toplantısı yapıldı, tribünler açıldı falan. Böyle bir oyuncu bu. E, herhalde aldığı maaş şu an ligdeki en çok, en fazla maaş alan oyuncu. Böyle bir kariyerde bir oyuncu. Bu oyuncuyu kaybetmek kolay. Kaybetmek en kolay. Yani tamam, sen benim işime yaramıyor diyebilirsin ama elinizde de böyle bir şey varken, savaş da devam ediyorken Marcao'yu kazanmaya gidilmeli. Mesela <laughs> penaltı oluyor. <laughs> Penaltıyı Marcao yaptırıyor. Biliyoruz Marcao penaltı atan bir oyuncu. Olcan atıyor penaltıyı. Bu hafta kaçırdığı için söylemiyorum. Geçen hafta da Olcan penaltıdan gol attı ama yani Marcao varken başka bir oyuncu penaltı atılması. Yani böyle kendi oyuncunuzla savaşarak, mücadele ederek bir yere varamazsınız. Hani çok amiyane bir tabir vardır köprüyü geçene kadar. Böyle bir yol izlenmeli. Ha, çok böyle büyük kavgalar yoksa, çok disiplinsiz hareketler yoksa, takımı hani e, veya oyuncuları e, motivesini bozuyor. Öyle bir oyuncuysa kim olursa olsun kadro dışı bırakılabilir. Ama ben Marcao'yu saha içinde son haftalarda gördüğümde elinden gelen en iyi mücadeleyi yapan, e, işte gol atmasa da son hafta penaltı kazandıran, e, hep oyunun içinde olan, sürekli pozisyon üreten bir oyuncu. Bu kavga e, kimsenin işine yaramaz bir kere, bunu söyleyeyim. Umut ediyorum e, yine oradaki sportif akıl, teknik direktör ve Marcao bir araya gelip son kalan on maçı e, nasıl selahetle geçiririz? Gerçekten Marcao bu lig için çok önemli bir oyuncu. Kocaelispor için de çok e, iyi bir, e, önemli bir oyuncu. Umut ediyorum barış sağlanır. E, bu açıklamadan sonra tabii nasıl bir karar alınır bilmiyorum ama e, ben kalan on maçta Marcao'lu Kocaelispor'u izlemekten daha çok keyif alacağımı düşünüyorum.
Az önce sen de belirttin e, Sezer abi, Ankaragücü olağanüstü kongre e, kararı açıkladı ama tarih hala belirlenmedi camiada.
Belli değil. Evet.
E, ne düşünüyorsun, bu konuyu biraz daha açalım mı?
Ya şimdi düşünsenize, bir kulüpte futbolcusunuz ve yönetim istifa etmiş. Ne zaman kongre olacağı belli değil. E, bunlar insan. Tabii biz şimdi taraftar farklı gözle bakıyor olabilir ama e, şimdi o insanlar maaş alıyor. Hayatlarını bu işte geçindiriyorlar. E, bu kaygılar, e, işte paramızı alabileceğiz mi, kimle muhatap olacağız gibi kaygılar, e, yani insan olan her kişi <laughs> bu şeyde motive olmada zorlanır. E, burada gerçekten Mustafa Dalcı ve ekibine çok zor ve ağır bir yük biniyor. Bu işin içinden nasıl kalkabilecekler, nasıl e, doğru motive edecekler takımı? Evet, Malatya karşısında üç sıfır kazandılar ama hani e, ölçü olacak bir maç değildi. E, zaten son dönemlerde biliyorsun çok farklı mağlubiyetler almaya başladı Malatya. Elindeki birkaç iyi oyuncuyla devre arası gönderince oyunu da tatmin etmedi kimseyi. Gerçekten zor bir süreç. E, ama Ankaragücü şöyle bir şey var. E, yıllardır böyle zor süreçler içinden geçer. Hani e, Ankaragücü hep böyle bir camiadır. Hep zor, hep kavganın, kaosun olduğu bir camiadır. Bence bu onların atlatabileceği bir şey. Başka bir kulüpte olsa belki bu kavgalar çok fazla daha etkilenip çok daha gerilerde kalabilirlerdi ama Ankaragücü'nün o tarihten gelen ve bu kaosa alışkın tavrı buradan bir şekilde çıkılacaktır. Ama işte Ankaragücü'nün akil insanları, onlar, tribün liderleri, işte eski yöneticiler, başkanlar bu işe el atmalılar. E, yakışmıyor çünkü Ankaragücü buralara. E, umut ediyorum da bir an önce bu kaos, belirsizlik ortamı ortadan kalkar. Çünkü bu ortamda futbol oynamak bir futbolcu için de çok zor. Teknik adam için de çok zor bence.
Evet. Bu arada eğer hala abone olmadıysanız ve kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Evet, e, kadrolarda değişiklik bekliyor musun Sezer abi? Nasıl bir on bir ile çıkmalı takımlar?
Valla bu hafta şimdi Kocaelispor'da bakıyoruz. Ahmet kırmızı kart gördü. Ee, Mehmet Yılmaz'dan haber yok. <laughs> Baktım bayağı araştırdım. Kadroya da girmiyor son dönemde. Bu hafta kadroda da yoktu. Normalde sağ bek rotasyonda Mehmet e, Ahmet'in yediğiydi. E, Apindangoya cezalı. E, dediğim gibi e, sakat olan Pedrinho, şey Pedrinho diyorum pardon, Mendes e, Ümraniye maçında yedek kulübesinden sarı kart görerek dördüncü sarı kartını görmüş oldu. Ki oyuncu sakatlığı devam ediyordu zaten. Orada ilginç bir taktik uygulanmış. E, muhtemelen şöyle kalede Gökhan'la oynayacaktır. Ahmet'in yerine ben Onur, genç Onur'u oynatacağını düşünüyorum e, İsmet Hoca'nın. Savunmada Apindangoya'nın yerine Tarkan oynar e, diye tahmin ediyorum. Yine Caner e, solda bu hafta e, Muharrem'le başladı ama Muharrem bu hafta e, Yunus'a yerini bırakır gibi düşünüyorum. Çünkü İsmet Hoca Yunus Emre Gedik'i daha iyi tutuyor, daha fazla tutuyor. Bu hafta da elli dokuzuncu dakikada oyuna girdi e, Muharrem'in yerine. E, solda Yunus, önlerinde yine Pedrinho, e, Vukovic, Samet ama Samet'le Cihat arasında bir değişiklik tercih yapabilir mi? E, Cihat bu hafta oyuna girdi, golü de attı. Samet de haftalardır geldiğinden beri etkisiz, gelmeden önce de söylemiştim e, Samet'in hakkındaki düşüncelerimi. Yine Oğulcan, Marcao krizinden sonra tabii bu maç nasıl oynanır onu da bilmiyorum. E, Solda Rivas, e, eğer Marcao ile ilgili bir karar alırsa Kocaeli yönetimi, e, o zaman da Ahmet Sakat var geriye kalan santraforda. Ama ben ümit ediyorum ve bir futbol severek, futbol sever olarak da şunu diliyorum. Tekrar umarım bu Marcao teknik heyet arasındaki sorun giderilip e, Marcao gerçekten bu lige renk katan, e, kalite katan bir oyuncu. Ben izlemekten çok keyif alıyorum kendisini. E bir de bu kadar para vermişsiniz Ceren. Yani kulüplerin ekonomisi işte diyoruz. Yani Kocaelispor bunları en iyi bilen takım. Çünkü ta Bal Ligi'ne kadar düştüler. Bu oyuncu sirkülasyonu yüzünden, transfer, yanlış transferler yüzünden. Ümit ediyorum elindeki silahı kullanır tekrar. Tekrar doğru motive edip. Ankaragücü tarafındaysa e, Şimdi orta sahada bir şey var. Beklentide benim bir şeyim var. Yani Osman bu hafta yedek de oynatmadı. Hiç hoca oyunu sokmadı. Muhtemelen o sakatlık dönüşünde riske etmedi ama bu hafta Osman iyileştiyse, tam sağlıklıysa e, kalede Ertaç, İsmail, Özgür, Mert, yeni devre arası alınan Halil İbrahim sol bekte oynar diye düşünüyorum. Ali Kaan ile işte oynamaya devam ediyor. Mahmut, Osman, Ali Kaan'la daha e, savunma sertliği olan bir orta saha oluşturur gibi geliyor. Koski e, devre arası alınan on numara Polonyalı genç oyuncu. Bu hafta yedek görebiliriz diye düşünüyorum ben. Osman'ı orada görebiliriz onun yerine eğer tam sağlıklıysa e, yedek geçen hafta. Sepas ve Ovusu var kenarlarda. Önde de Bayiç oynar. Şimdi bakıyorum öyle oyuncular sayarken <laughs> Ceren, aslında oyuncu kalitesi, kalitesi çok e, yüksek bu lig için, birinci lig için. Yani burada teknik direktör dokunuşu olursa o zaman bizim keyif aldığımız e, maçlardan biri olabilir bu. Burada biraz e, umarım, ümit ediyorum hem Mustafa Hoca taktiksel anlamda e, hem İsmet Hoca artık oyuna katkı sunmaya başlarlar. Kendilerinin geldiklerini, etkilerini gösterirler. İsmet Hoca evet motivasyon ve konsantre etme durumunda takımı e, bu bence bu konularda başarılı olduğu yerler var. Ama taktiksel anlamda herhangi bir henüz bir dokunuş daha tam çok görmedim ben. Mustafa Hoca da dediğim gibi işi çok zor. Bu kaosun içinde, belirsizliğin içinde e, oyuncuyu motive etmek çok zor. Ama çok e, tecrübeli oyuncular var. Mahmut gibi, Osman gibi e, gerçekten tecrübeli oyuncular var. Onlar da e, bu e, motivasyon kaynağının içinde bulunacaklardır ama bu tarz olaylarda canım hep şeyi gördük. Yabancı oyuncuları motive etmek çok zor oluyor. Özellikle yönetimsel belirsizliklerde. E, ümit ediyorum onlar da bu motivasyonu sağlarlar. İki tane çok motive, doğru oyun oynayan takım karşı karşıya e, olur. İsmi çok büyük maç. İki tane çok büyük camia. Taraftarıyla, işte camialarıyla, ülke gündemi, ülkeye mal olmuş iki takım. Çok keyifli de inşallah bir maç olur diye temennim o yönde.
Peki tribünleri nasıl bekliyorsun abi?
Şimdi maç pazartesi. Ee, işte bu <laughs> T F F'nin biraz tamam bu hafta hafta arası maçları vardı. Evet ama yine de ben <coughs> e, bu planlamaları yapılırken bence daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Pazartesi olması biraz etkileyecektir. Malum Ramazan ayındayız da. Ee, yine bir yani on bin civarında bir seyirci olacaktır, izleyici olacaktır diye düşünüyorum. Ee, ama keşke gönül istiyor ki Kocaeli tribünlerinin dolduğu maçları e, gördük bu sezon bazı maçlarda. Çok keyifli oluyorlar e, gerçekten. E, ama benim tahminim pazartesi olmasından dolayı maçın on bin civarında, on on iki bin civarında bir seyirci olacaktır. Yine takımlarını çok iyi destekleyen. E, üç tane beraberlik biraz belki modunu düşürmüş olabilir Kocaelispor taraftarını. Çünkü Kocaelispor taraftarı dediğim gibi kazanmak değil sadece yetmiyor. E, iyi oyun da bekliyorlar ki bu da hakları.
E, Kocaelispor büyük camia. O belki biraz motivasyonu kırıp bu dediğim seyirci rakamlarına ulaşabilir. Ama e, baktım bugün sosyal medyada da kulüp resmi sayfasında da motivasyon üzerine videolar yayınlanmaya başlamış. Belki böyle bu tarz e, kampanyalar belki seyirci sayısı daha da arttırabilir Ceren.
Evet abi. Son olarak bir de skor tahmini alabilir miyim senden?
Ben Kocaelispor'un kazanacağını düşünüyorum anlattığım şartlardan dolayı. Hem e, kalite, kadro kalitesi açısından hem de e, evet Marcao ile belki bir belirsizlik var. Mendes sakat, en önemli oyuncu ama iç sahada oynama avantajı. E, malum e, Ankaragücü'nün şu an yaşadığı belirsizlikler ve bir türlü istikrar yakalayamaması hem oyunsal anlamda hem e, puansal anlamda bence Kocaelispor bir adım önde e, gösteriyor maçta. iki bir Kocaelispor kazanacak gibi geliyor Ceren bana.
Teşekkür ederim Sezer abi katılımlarından ve yanıtlarından ötürü.
Ben sana teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, artık programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki videomuzdan haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın.